Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımızın seksen sekizinci testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tolga altmış soruluk bir testin ilk kırk sorusunu çözmüş ve bu soruların yüzde altmışını doğru cevaplamıştır. Sonra kalan soruların tümünü cevaplayan Tolga, tüm test sorularının yüzde elli beşini doğru cevapladığını hesaplamıştır. Buna göre Tolga son yirmi sorunun yüzde kaçını doğru cevaplamıştır? İlk kırk sorusu, burası da son yirmi sorusu olsun arkadaşlar. İlk kırk sorunun yüzde altmışını doğru cevaplamış. Yani yirmi dört doğrusu var. Burayı bilmiyoruz. Ama altmış sorunun toplamda yüzde elli beşini doğru yaptığını söylüyor bize. Sadeleştirelim. ikiye böl üç, ikiye böl beş, beşe böl bir, beşe böl on bir. Toplamda otuz üç doğrusu var. otuz üç eksi yirmi dörtten buraya dokuz doğru kalır. yirmi sorunun dokuzu doğruysa yüzde ne kadar olur? beş katı beş katı olarak düşünürsek beş kere dokuz kırk beş olur. Etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim yapılarak satılan bir ürün maliyet fiyatına göre yüzde iki zararla satılmıştır. Buna göre etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaç kar oranı ile hesaplanmıştır? O zaman maliyeti yüz x olsun arkadaşlar. İndirimli fiyatı da burada yüzde iki zararla satıldığı için doksan sekiz x olacaktır. Arada ne fark var? iki x, yüzde iki zarar var. Burada etiket fiyatının yüzde otuz indirimli hali doksan sekiz x'tir. Yani etiket fiyatının yüzde yetmişi doksan sekiz x'tir. Şimdi sadeleştireceğim. yediye böl bir, yediye böl on dört. Etiket fiyatı buradan yüz kırk x olur. Maliyetinin yüzde kırk fazlasıdır arkadaşlar. Enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir dönemde A firması çalışanlarına yüzde sekiz zam yapmıştır. Buna göre bu firma çalışanlarının alım gücü yüzde kaç azalmıştır? Şimdi arkadaşlar bir ürünün fiyatının yüz T L olduğunu düşünelim. İşçinin maaşı da yüz T L olsun. Böyleyken işçi bu ürünü alabilecek. Fakat enflasyon yüzde yirmi olunca bu ürünün fiyatı yüzde yirmi artacaktır. yüz yirmi T L olacak ve çalışanın maaşına yüzde sekiz zam yapıldığında maaşı yüz sekiz T L olacaktır. Bakın arkadaşlar ne kadar bir fark var? on iki T L'lik bir fark var. O zaman on iki T L'lik bir alım gücü azalmıştır. Onu da şöyle düşüneceğiz. yüz yirmi T L'de on iki T L azalıyorsa yüzde ne kadar azalır? ona bölmüş ona böleceğiz. yüzde on azalmış olur arkadaşlar. Burada ürünün fiyatına göre işlem yapıyoruz. Dikkat edelim.
Bir giyim mağazası bir indirim kampanyası düzenlemiş ve bu kampanya için aşağıdaki afişi hazırlamıştır. üç al iki öde. Seçilen üç üründen fiyatı en düşük olan ürün bizden. Leyla Hanım bu mağazadan fiyatları sırasıyla yüz yirmi, iki yüz ve seksen T L olan bir kazak, bir pantolon, bir gömlek satın almıştır. Buna göre kampanyadan faydalanan Leyla Hanım bu alışverişten yüzde kaç kar etmiştir? Normalde ödemesi gereken hepsini topluyorum arkadaşlar dört yüz T L'dir. Ödemesi gereken dört yüz T L. Ama fiyatı düşük olan buna bedavaya geleceği için ne kadar ödemiş? üç yüz yirmi T L. Aradaki fark nedir? seksen T L'dir. Arkadaşlar dört yüzde seksen T L kar ediyor. Yüzde ne kadar kar eder? beşe bölmüş, beşe bölersek yüz bölü beşten yüzde yirmi kar etmiş olur. Yaş üzüm kurutulunca ağırlığının yüzde otuz beşini kaybetmektedir. Buna göre kaç kilogram yaş üzüm kurutulursa üç yüz doksan kilogram kuru üzüm elde edilir? Arkadaşlar toplamda yüz x yaş üzüm olsun. Ağırlığının yüzde otuz beşini kaybediyorsa yüz x eksi otuz beş x'ten bize ne kalacak? altmış beş x kuru üzüm kalacak. E burada kuru üzümün üç yüz doksan kilogram olmasını istiyoruz. O zaman burası nedir? Soru işareti çarpı altmış beş x eşittir yüz x çarpı üç yüz doksan. Şimdi sadeleştireceğiz. X'ler gitti. Ne diyebiliriz? Burayı beşe böldüğümüzde on üç gelir arkadaşlar. beşe böldüğümüzde yirmi gelir. on üçe böl bir, on üçe böl otuz. O zaman yirmi çarpı otuzdan altı yüz olur. altı yüz kilo yaş üzüm kurutulursa üç yüz doksan kilogram kuru üzüm elde ediliyormuş. Cep telefonu satan bir mağaza fiyatları aynı olan on cep telefonu modelinin fiyatına yüzde on zam yapınca bu modellerden günlük sattığı cep telefonu adedi yüzde on azalmıştır. Buna göre mağazanın bu modellerin satışından elde ettiği günlük satış geliri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar elimizde on tane cep telefonu var. Bir tanesinin fiyatı da on T L. O zaman on tane cep telefonun maliyeti ne olacaktır? on çarpı ondan yüz T L. Ne diyor? Fiyatına yüzde on zam yapınca on T L'nin yüzde onu bir T L'dir. yüzde on tam zam olursa on artı birden on bir T L olur. Daha sonra cep telefonu adedi yüzde on azalmıştır diyor. onun yüzde onu birdir. on eksi birden dokuz adet telefon satmıştır. Bir tanesinin fiyatı on bir T L ise dokuz tanesinin fiyatı doksan dokuz T L olur. Aradaki fark bir T L'dir. yüz T L'de arkadaşlar bir T L zarar etmiş. Demek ki yüzde bir azalmıştır.
on eşit taksit ile televizyon almak isteyen Cengiz Bey ilk iki taksitini yüzde yirmi eksik ödüyor. Buna göre geri kalan borcunu zamanında ve eşit taksitlerle ödemek isteyen Cengiz Bey sonraki taksitlerini yüzde kaç artırmalıdır? Şimdi arkadaşlar burası birinci taksit, ikinci taksit, üçüncü taksit, dördüncü taksit şeklinde gidiyor. Dokuzuncu taksit, onuncu taksit. Cep telefonuna borcu yüz x olsun. E on taksit olacaksa yüz x bölü on, ondan her ay on x kadar ödeyecektir. Değil mi? Ama ne oluyor? İlk iki taksidini yüzde yirmi eksik ödüyor. on x'in yüzde yirmisi iki x'tir arkadaşlar. Ne olmuş? sekiz x, sekiz x ödeyecektir. O zaman burada toplamda iki x buradan iki x buradan olmak üzere dört x kadar fazla ödemesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar geriye sekiz taksit kalıyor. Bu dört x'lik kısmı sekize böldüğümüzde her aya x bölü iki kadar ödemesi gerekecek. O zaman arkadaşlar şöyle diyeceğiz. yüzde yüzü on x ise bir taksidi x bölü iki kadar kısmı yüzde nedir? Arkadaşlar x bölü iki çarpı yüz bölü on x dediğimizde cevabı yüzde beş olarak buluruz. Yani diğer taksitlerini yüzde beş artırmış oluyor arkadaşlar. Gelelim sekize. Fındık, badem, mısır ve çekirdek karıştırılarak bir kuru yemiş paketi hazırlanıyor. Bu paketteki kuru yemişlerin ağırlıkları ve yüzde oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Paketteki çekirdek miktarı kaç gramdır? Arkadaşlar yüz elli gram paketin yüzde otuzuna denk geliyormuş. Bakın beşe bölmüş. yüz elli bölü beş otuz. O zaman yüz bölü beş yüzde yirmiye gelir. yirmi beş bölü beşten yüzde beşe gelir. Tamamı yüzde yüz olacağı için bakın burayı topladığımda elli beş oluyor. Buraya da yüzde kırk beş kalır. kırk beşin beş katı kırk beş çarpı beşten iki yüz yirmi beş olur. Gelelim dokuza. Bir satıcı elindeki A kilogram ürün için şunları söylüyor. Kilogramını X T L'den satarsam yüz T L zarar ediyorum. Kilogramını Y T L'den satarsam yüz T L kar ediyorum. Arkadaşlar A'nın X Y türünden eşiti nedir demiş. A kilogram ürünün maliyeti B olsun. Şimdi bir kilosu X T L ise A kilosu ne olacaktır? A çarpı X T L olacaktır. Burası arkadaşlar yüz T L zarar ettiği için maliyeti eksi yüz olması gerekir. Şimdi buraya bakıyorum. bir kilosu Y T L ise A kilosu A çarpı Y olacaktır. Burada yüz lira kar ettiği için maliyetine yüz ekliyorum. Burada B'leri yok edeceğim. Yukarıdakini eksiyle genişletiyorum ve topluyorum. Bu durumda A Y eksi A X eşittir yüz artı yüzden iki yüz olur.
A parantezine alıyorum ve A'yı yalnız bıraktığımda iki yüz bölü Y eksi X geliyor arkadaşlar. Gelelim ona. Bir manavın satmak için aldığı muzla ilgili şu bilgiler verilmiştir. Kilogramını iki virgül sekiz T L'den iki yüz kırk kilo muz almıştır. Muzun satış fiyatını yüzde yirmi beş karla belirlemiştir. Muzun yüzde yetmiş beşini satış fiyatına, kalanını da alış fiyatına satmıştır. Buna göre manav muzların tamamının satışından kaç T L kar etmiştir? Arkadaşlar, burayı yüzde yirmi beş karla belirlemiş ya, şurasını, yüzde yetmiş beş kısmını. Bu iki virgül sekizin yüzde yirmi beşini hesaplarsak iki virgül sekiz bölü dörtten sıfır virgül yedi T L gelir. Yani yüzde yirmi beş karla diyor ya, aslında iki virgül sekiz T L'den sıfır virgül yedi T L fazla satıyormuş. Bu iki yüz kırk kilo muzun yüzde yetmiş beşini hemen hesaplayalım. ikiye böl on iki, ikiye böl beş, beşe böl bir, beşe böl on beş, on iki çarpı on beşten yüz seksen gelir. Şimdi arkadaşlar, muzun yüzde yetmiş beşi yüz seksen kilodur. Bu yüz seksen kiloyu şu kadar karla satmış. yüz seksen çarpı yedi bölü on diyorum. yedi kere sekiz elli altı, yüz yirmi altı olur arkadaşlar. Karımız yüz yirmi altıdır. Peki geri kalan yüzde yirmi beşini neden hesaba katmadık? Çünkü alış fiyatına satıyor. Kar zarar açısından etkilenmiyor. Etkilenen kısım sadece karlı durumdur. Biz de yüzde yetmiş beşinin şu kadar karla sattığı için onunla çarpıp toplamda ettiği karı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim on bire. X Y Z modellerinin karıştırılmasıyla elde edilen A ve B karışımları ve bu karışımlardaki X Y Z maddelerinin dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. A karışımı, B karışımı. A karışımı ile B karışımı ayrı bir kapta karıştırılırsa karışımdaki Y maddesinin oranı yüzde kaç olur? Arkadaşlar bakın, yukarıda Y maddesi olacak, aşağıda karışım olacak. Sonra yüzde ne olur diyeceğiz. Şimdi karışıma bakın, on iki, on, sekiz. Bunların hepsini tek tek topladığımda otuz gelir. A karışımı. B karışımı ise yirmi beş, on yedi, sekiz, elli olur. Hepsini toplarsam ellidir. Toplam karışım seksen gram oldu arkadaşlar. Pardon, seksen kilo olmuş. A karışımdaki Y on iki, B karışımdaki Y sekizdir. Buraya da on iki artı sekiz diyorum. Bu ne demektir? seksende yirmi, bakın seksen kilo karışımda yirmi kilo Y var demektir. Yüzde ne kadardır diyeceğiz. Sadeleştiriyorum. Yüzde yirmi beşmiş.
Gelelim on ikiye. Aşağıda üç ayrı kapta ağırlıkça karışımdaki tuz oranları ve karışım miktarları verilen tuzlu su bulunmaktadır. Buna göre bir iki üçten hangileri yanlıştır demiş. Yanlış olanı soruyor bize. A ile B karıştırılırsa yeni karışımın tuz oranı yüzde yirmi altı olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yirmi gram var. Burada otuz gram var. yirmi ile otuzun O B B'i ondur. O zaman A için on gram, on gram düşünelim. iki tane on gram yüzde yirmi, yüzde yirmi oluyor. B için de üç tane on gram düşüneceğim. yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz oluyor. Burada bu yüzdeleri toplayıp beşe bölüyorum. beş tane olduğu için beşe bölüyorum. Bu şekilde ortalamasını elde edeceğim. Şurası doksan, burası kırk olur, yüz otuz. yüz otuz bölü beşten yirmi altı gelir. O zaman birinci ifade doğrudur. A ile B karıştırılırsa yeni karışımın tuz oranı yüzde yirmi altı ifadesi doğru oldu. Bize yanlışı soruyor. Bir olanı eleyelim. B ile C eşit miktarda karıştırılırsa yeni karışımın tuz oranı yüzde yirmi beş olur. E, eşit miktarda karıştırılırsa şuradaki oranların ortalamasını alırız. Tıpkı buradaki gibi. Bakın hep eşit miktar almışım buraları arkadaşlar. yüzde otuz, yüzde kırk bölü ikiden yetmiş bölü iki, yüzde otuz beş gelir. Ama bize ne diyor? yüzde yirmi beş olur demiş. İkincisi yanlıştır arkadaşlar. İki olmayanı eleyelim. Yanlış olanı soruyor. Şimdi üçe bakalım. A B C karışımlarından on beşer gram alınırsa karışımda on üç buçuk gram tuz olur demiş. Arkadaşlar önce tuz oranına bakalım. A B C'den eşit miktarda alınıyor. O zaman yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk deyip üçe bölüyoruz. Hepsi eşit miktarda olduğu için burası da yüzde doksan bölü üçten yüzde otuz olur. Karışımın yüzde otuzu tuz olur. Her birinden on beşer gram alınırsa on beş artı on beş artı on beşten toplam karışım kırk beş gramdır. Bu kırk beş gramın yüzde otuzu tuz olduğu için hemen yüzde otuzunu hesaplayalım. beşe böl iki ya da beşe bölmeyelim. üç kere beş on beş, on iki, yüz otuz beş bölü on olduğu için on üç buçuk olur. Demek ki on üç buçuk gram, gram tuz olur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Bize yanlışı soruyor. Cevap yalnız iki olacak. Ve gelelim testimizin son sorusuna. Kilosu seksen T L olan yedi yüz elli gram kavrulmuş fındık ile kilosu bin T L olan beş yüz gram ceviz içi karıştırılarak karışık çerez yapılıyor. Buna göre bu karışık çerezin kilogram fiyatı kaç T L'dir? Arkadaşlar kilosu seksen T L ise bakın iki yüz elli gram, iki yüz elli gram, iki yüz elli gram, iki yüz elli gram şeklinde yapalım. sekseni dörde böldüğümüzde iki yüz elli gramın yirmi T L olduğunu anlarız. yedi yüz elli gramı nedir? üç tane yirmiyi topladığımızda altmış T L'dir. O zaman yedi yüz elli gram kavrulmuş fındığın fiyatı altmış T L olur. Kilosu yüz T L olan beş yüz gram ceviz içi karıştırılarak. Arkadaşlar bir kilo içinde iki tane beş yüz gram vardır. Kilosu yüz T L ise beş yüz gramı elli T L olur o zaman. Burada da beş yüz gramlık bir ceviz içi var. elli T L oluyor. Arkadaşlar toplamda bin iki yüz elli gram ediyor. bin iki yüz elli gram yüz on T L'ye tekabül ediyor. Bize kilogram fiyatı nedir diyor. O zaman bin gramı nedir diyeceğiz. Burada bir orantı kuracağız. bin çarpı yüz on bölü bin iki yüz elli diyorum. Arkadaşlar sekiz kere vardır. sekiz çarpı on birden seksen sekiz gelir. bin iki yüz elli gramı yüz on T L, bin gramı seksen sekiz T L olur. Evet gençler, böylelikle seksen sekizinci testimizi tamamladık. seksen dokuzuncu testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.